Hepinize merhaba arkadaşlar. on beş tatile, okulların kapanmasına, yani on beş tatile kaç gün kaldı bunu belirtiyor arkadaşlar bu sayaçımızda bugün. Arkadaşlar burada on beş tatilin bitmesini de diyor. Burada da kapanma, kapanma, okulların kapanmasına on beş Temmuz falan diyor. Neyse, bence okulların kapanmasına otuz iki gün. otuz iki gün on sekiz saat kırk dokuz dakika kırk bir saniye. O zaman bize bir kağıt lazım, bir de kalem lazım abi. Şurada kağıdımı buldum. Abi şurada da kalem var. Yapmaz. Abi. Arkadaşlar bugün gün yirmi aslında. Ben bugün bu pazar günü çekiyorum videoyu. yirmi. on beş nasıl bulacağım ben, ben onu bilmiyorum ki ya. Abi nasıl alalım? otuz iki ile yirmiyi toplayalım. Bakalım kaç ediyor. otuz iki çarpı otuz iki ile yirmi toplayalım. Allah'ım yarabbim şurada ya. otuz iki toplama iki, üç, dört, beş, elli iki. Ee, şimdi abi kaç gün kaldı hemen bakalım arkadaşlar. yirmi. Neredesin burada? Ha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi, yirmi beş gün kalmış. Yanlış mı saymış? bir, iki, üç, dört, beş, bekle lan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. otuz iki diyor ama bilmiyorum işte arkadaşlar. Hmm. Onu ben bir araştırırım. A- açıklamaya koyarım arkadaşlar hatta Allah. Açıklamaya koyuyorum kaç gün kaldığını. Neyse, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Okullar kapanacak. Bay bay.